Hanife, çocuklar ne yiyor be?
O marshmallow yiyorlar.
Ne?
Marshmallow. Sünger gibi bir şey.
Şeker, şeker. Şeker kızart.
Daddy.
Hayır kızım.
Ya ded sen benim ne diyeceğimi ne biliyorsun ki hemen hayır diyorsun ya?
Ben o daddy onun anlamını çok iyi biliyorum. Oturun oturduğunuz yerde üçünüz de.
Ay ama çok sıkıldık ya. Ne olacak biraz dolaşsak?
Kız şaşırdınız ella. Gece gece ne yapacaksınız dolaşıp ormanda? Hem de çok tehlikeli. Tam da Karacazu'nun dolandığı saatler.
Karacazu mu? O kim ya?
Ay ana ya. Üf ama şu melanet kalın kadını. Ay, gece gece üşüyecek tepemize.
Hakikat ya çocuğun yanında yani. Oğlum kızım. Tamam hayret bir şey yapmayın şunu ya.
Çocuk ya.
Evet.
Ya hubilik bitti şimdi bir de Karacazu mu çıktı başımıza ya?
Onun yanında hubilik ne ki? Şşş, açın kulaklarınızı da beni çok dikkatli dinleyin. Size Karacazu'nun melun hikayesini anlatayım. Karacazu kapkara suratı, ha böyle koca koca gözleri, sipsivri dişleri olan bir kadın. Dokandığı tüm erkekleri kas katı kabuk bağlar ağaç gibi.
Ağaç mı? Kab ağaç, ağaç kabuğu. Hadi ağaç adam gibi bir şey mi yani?
Tabii bu ormanda geceleri garip iniltiler gelir. Böyle sanki biri azap çeker gibi. Hiç duymadınız mı?
Ya ben duydum galiba. Bir kere duymuş olmam lazım. Duy, duymuşumdur galiba. Duy, olabilir, duymuş olabilirim.
Meğerse Karacazu bu ormanı Karadeniz erkeklerinden yapmış.
Tüh, bir kütüğü es geçmiş.
Yo, hiç kimseyi es geçmez o. Eğer aşık bir adamsan Karacazu'nun lanetinden kurtulma şansın yok. Yok. Aşık bir adam değilsen hiç şansın yok.
Ya, ya her türlü gidiyoruz yani. Bu e, kara cazu bana bir yerden tanıdık geliyor. Kara değil de kırmızı saçlı cazu var. Yani ben aşıkken de eline düştüm, aşık değilken de eline düştüm.
Kuzey, bana bak. Eğer küçük arkadaşlarının yanına gitmek istemiyorsan bağ ilişme. Anladın mı? Bağ ilişme.
Ee, kimmiş yani bu Karacazu, ne istiyormuş erkeklerden tam olarak?
Bu Karacazu yüzyıllar evvel bu Karadeniz'de yaşayan bir kızmış.
Çok zekiymiş. Ama Allah affetsin nasıl çirkin. Evlat olsa eldivenle seveceksin, o denli yani. Tüm köyün erkekleri onu aşağılar, alay ederlermiş.
Ah kadersiz kız, vah kadersiz kız. Tabii herkes Nahide Kadıoğlu gibi güzel ve de çekici değil. Yazık.
Neyse. Bir gün bizim bu Karacazuğun duyguları zekasının önüne geçmiş. on beş yaşındayken dermansız bir aşka düşmüş.
on dört lira.
Kuzey, vallahi ah seni bu ateşte yakarım ha.
Ee sonra?
Bizim bu Karacazuğun aşık olduğu oğlan ağanın yakışıklı oğluymuş. Böyle sapsarı saçları, masmavi gözleri varmış. Bizim çirkin kız bu oğlan benim gibi çirkini ne etsin diye düşünürmüş. Ama oğlan karşılık vermiş. Ormana gel çirkin kız, kaçalım demiş. Bizim Karacazu bir sevinciyle eve gitmiş, en güzel entarilerini giymiş, giyinip kuşanıp ormana gitmiş. Bir de bakmış ki tüm köylü ormanda toplaşmış, Karacazu'yu bekliyor. Herkes bu Karacazu'yu görünce alay etmeye, kahkahalar atmaya, aşağılamaya başlamışlar. En başta da bizim ağanın oğlu tabii.
Ana, kandırmış mı kızı yani?
Hem de ne kandumak, hem de ne kandumak. Ben sen gibi bir çirkini ne diyeyim, sana bakar mıyım ben diye diye aşağılamış, dalga geçmiş onunla. Sonra toplaşmışlar bütün köylü, almışlar Karacazu'yu, götürmüşler ormanda bir ağacın kovuğuna tıkmışlar.
Ah.
Sonra da onu orada bırakıp kaçmışlar. Bizim bu Karacazu o ağaç kovuğunun için günlerce kalmış.
Yazık.
Günler sonra o Karacazu ağacın kovuğundan yeniden doğmuş. Ama ne doğmak!
Allah.
Ama ne doğmak! Artık eskisinden daha çirkin, daha melun, daha iğrenç bir yaratık olarak doğmuş. Yaylaya dönüp bütün erkeklere dokanmış. Hepsi de ağaç kabuğu gibi kas katı olmuş. O günden sonra da aşığım diyen erkeklere hiç inanmamış. Aşka karşılık vermeyeni de hiç unutmamış. Özellikle de sarı saçlı mavi gözlü olanları atlamamış.
Seni tanımak çok güzeldi Legolas'ım.
Ne yapıyorsun ya?
Karacozu bizim onurumuzdur. Liderimizdir.
Ya bir şey soracağım. Ben de mavi gözlüyüm. O listeye giriyor mu o zaman ben de şimdi?
Ben de sarışın sayılırım Kamer. Şimdi böyle bir taşa çevirmesin bu Karacazu beni. Kız koru lan beni.
Ay Karacazuymuş. Bir gelsin ben böyle bacaklarını iki ayırmayayım görür o.
Sevimsiz çift.
Sever.
Hı. İlk defa yakışıklı olmadığım için çok mutluyum.
Hemen öyle sevinme Ömer'cim. Karacazu'yu kandıran ağanın oğluymuş. Tanıdık geldi mi?
Ben de bundan sonra Kuzey abinin tek oğlu olacağım için sıkıntı yok.
Höst lan. Baby face. Senden mobilya takımı yaparım lan. Kakmalı. Bakmayın lan siz de öyle. Ne bakıyorsunuz lan? Sizden de zigon sehpa yaparım, iç içe geçiririm sizi. Hadi köyünüze. Kalkın siz de yataklarınıza.
E nerede yatacağız ki biz?
Ne bileyim ben. Bahçeye kıvrılın.
Ha, oldu. Biz hayvan mıyız? Hayatta olmaz. Helem ki bu hikayeden sonra hiç olmaz.
Fadi'nin evi boş. Gidin ha orada kalın. Ah, anahtarı da alın.
Ay. Teşekkür ederiz Yıldız abla.
Ah hadi. Allah rahatlık versin. Tamam haydi.
Arkadaş sevsek suç, sevmesek suç. Yine yaratıklara yem olan biziz. Bir yandan Ubilik, bir yandan Karacozu, öbür yandan Kuzey abi.
Aa bak.
Yani.
Yok. İşte bak korkacaksan Kuzey abiden korkacaksın. En tehlikelisi o. Hiç sağ solu belli olmuyor ya. Yani bizi gömedebilir, ya yiyedebilir. Hiç belli değil.
Doğru. Doğru yani.
Ya oğlum ya. Benim içimde çok fena bir korku var ha. Ben ağaç olmak istemeyeyim ha. Ben ağaç olmak istemeyeyim. Ağaç olmayacağım.
Oğlum <laughs> sevda böyle bir şey zaten. Ben Feride'yi beklerken her gün toprağa kök salıyorum ya.
Ah, sen bir de Mine'yi bekle. Kaç kere meyve verdim ben, kaç bir bilsen.
Aferin aferin. Böyle konuşmaya devam edince iyice kızdırın Karacazu'yu zaten. Hay Allah'ım yarabbim ya. Duydunuz mu oğlum?
Takır tukur sesler geliyor içeriden. Vallahi Karacazu, vallahi Karacazu.
Vallahi geldi. Vallahi geldi. Yemin ederim taş etmeye geldi bizi ya.
Baksak mı?
Git bak. Git bak ben burada yokmuşum gibi davran. Git kendin bak.
Niye ben bakıyorum ya? En sarışın en renkli gözlü olan benim. Sen bak.
Oğlum amma tatava yaptınız ya. Samanlık orası. Kedidir. Yani yok Karacazu diye bir şey yok ya. İnanmayın öyle şeylere. Ne ördek adamlarsınız ya.
Vallahi elimizde var ya.
Karacasu mu? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Oğlum bir, bir şey gözükmüyor ki. Çok karanlık. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Bismillah.
Şeref.
Ha Yaşar'ım.
İyi ki geldik buraya be.
He.
Özlemişim bu dağları, dereleri, ormanları. İnsanın ayağı yere bastı mı yaşadığını anlıyor ha.
Eyvallah.
İnsanın ayı olası geliyor burada.
<laughs> Yok o kadar da değil canım. <laughs> Ama haklı olduğun bir nokta var. İnsan şu dağlara bakınca hepsinin sahibi olası geliyor.
Höst. Gözünü toprak doyursun. Buralar hepsi bizim.
Buralar bırakılıp hiç gidilir mi? Eme, bu dağların tek bir sahibi vardır.
Doğru diyor kızım. Tek bir sahibi var. Ee, ne diyorsunuz çocuklar? Kraliçe geri döndü. <laughs> Yıldız kızım, o kadar doğru bir şey yaptın ki sen. Ne yalan diyeyim. İşte adın üstünde. Yıldız. Karadeniz'e en tepesinden bakan kız.
Bir dakika, bir dakika. Sen yaylaya geri mi döndün?
Ee, geri döndüm. Aa, tekneyi bundan sonra abime bıraktım. Denizler abimin, dağlar benim artık.
Allah, vallahi çok güzel, çok şahane, harika bir haber ya bu. Karadeniz beklemedi, dalgaların kralı geliyor.
<laughs> Bekle bekle, tam zamanı. Yosun mevsim başlasın Sefer Reis.
O ne demek lan?
Av yasağı başlıyor demek. Artık boş denizlerin kaptanı olursun Sefer Reis.
Ya hayatında ilk defa doğru bir kelime ettin de. Niye şimdi ettin ha? Niye beni kursağında bırakıyorsun?
Abi ne yaptım?
Kocacığım ya biz de yaylaya yerleşecektik ya. Unuttun mu? Aa.
Ne? Aa, benim buraya gelmemi mi beklediniz benim başıma toplanmak için ya? Ben yalnız kalmak için geldim buraya. Niye hemen benim başıma toplanıyorsunuz?
Pardon da sen niye kafana göre iş yapıyorsun ki? Bundan benim niye haberim yok?
Allah Allah. Senin niye haberin olacakmış? Sen benim neyimsin ki ben sana haber vereceğim?
Kuzeyinim ben senin. Ayrıca kuzey olmadan yıldız hangi dağın tepesinde parlayacakmış acaba? Ben merak ediyorum.
Hatırlatırım. Ben sensiz A yirmi yıl bu yaylada yaşadım. Bundan sonra da yaşarım.
Bitti yirmi yıl. Bitti gitti. Öyle bir şey yok. Artık King of the Star var.
Ben artık Kuzey Yıldızı değilim. Ben sadece yıldızım. Böyle sadece kendisi için parlayan, pasparlak böyle özel bir yıldız.
He he tamam. Ben kızlara yarın söyleyeyim. Güzel bir temizlik yapsınlar, yerleşik düzene geçelim yavaştan.
Ne? Sen de mi geri dönüyorsun?
Ee dönüyorum. İtirazın mı var?
Var ula, düş yakamdan.
Düşmeyeceğim.
Düşeceksin.
Düşmeyeceğim.
Düşeceksin.
Düşmeyeceğim.
Sen hani King of the North'tun. Ne oldu dönek kaptan?
Deniz beni çok tutuyor mavişim ya. Acayip midem bulanıyor. Böyle içim kalkıyor. Ama özlediğim şeyler de var yani denizle ilgili. Mesela baş miçom Salih. Böyle ortalıkta dolanırdı. Birden kaybolurdu. Sonra hop böyle bağırırdım ben bunu. Hop bir yerden çıkıverirdi. Böyle yapardım ben. Salih!
Buyur kaptan.
Oğlum dedektör mü var senin üstünde? Ne biçim bir çocuksun sen?
Korkuttun mu kaptan? Kusura bakma şimdi gelebildim. İstediğin evelek mantarlarını getirdim.
Ay evelek mantarımı çok severim. Ver de pişireyim.
Ee, ben de.
Bir dakika ya oğlum, benim çocuğumun onlar. Ver lan.
Ay, yok Sefer ya, ben sevmiyorum zaten. Emine ana istiyor.
Lan Salih sen bütün şeyleri, ormandaki evelek mantarlarını sen mi topladın?
Yok be Pampa, annesinin dip frizinde varmış. O da sağ olsun kırmadı getirdi bizi.
Ver lan.
Yengeler canımızdır. Bazı yengeler de baş tacımızdır.
Bu şey dedi ya, star nokta ne? World of ne bir şey dedi ya. Bizim oğlan neciymiş?
Anlamadım.
Baş tacı. Baş tacımız.
Dur. Yavaşla. Öldüm lan. Ah! Ah!
Oğlum ben hayatımda böyle çirkin bir şey görmedim lan.
Oğlum çirkinden de öte bir şeydi lan o.
Kim nerede? Osman!
Osman neredesin lan? Buradayım.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Kalksana.
Gel. Dur dur dur. Dur kaldırma dur. Dizimi sakatladım. Niye oğlum? Karıcası mı dokundu lan yoksa? Ne bileyim oğlum ben dokandı mı dokanmadı mı? Dokandıysa da bilmeyeyim ki. <laughs> Allah'ım yarabbim bak kesin kabuk tutmaya başladı bacağım. Allah'ım ya toprak olacağım. Ağaç olacağım, kök salacağım ya. Allah'ım sen koru yarabbim. O ne be? Karınca Bırak beni! Bırak! Bırak! Vallahi dokandım. Bırak! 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 Ömer! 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 Ömer!
Osman.
Armut. Sulu sulu.
Osman.
Sen artık armut ağacısın. Dalından koparıp yiyeceğim seni.
Karacasu beni sal. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Ben çok seviyorum kenaferimi. Ah,
Yiyeceğim seni.
Yiyecek dedim lan. Osman'ı yiyecek. Osman.
Lan oğlum sakin olun lan, sakin. Ben Şükrü lan Şükrü. Allah sizi ne etsin lan.
Ne? Şükrü abi.
Bu ne ya?
Şaka yaptım lan.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Şaka yaptım oğlum.
Hı, çok komik.
Önce adam olun, ondan sonra aşık olun.
Ya böyle şaka mı olur ya? Kalpten gidiyorduk hepimiz.
Yalnız bir şeye çok alındım. Benim gibi erkek güzeline çirkin dediniz. Bu size hiç yakışmadı.
Allah seni
var ya. Dur dur.
Gel buraya.
Osman.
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 Osman. Osman.
Senin yüzünden dizim sakatlandı. Ablama söyleyeceğim boşasın seni.
Ee.
Of, harika kokuyor ya. Ne zaman olur bu patatesler?
Beş dakika hazır.
Ya bir şey diyeceğim. Fadik ablanın evi tam bizlik değil mi? Tam öğrenci kafası.
Öğrenci evinin olmazsa olmazı nedir kızlar?
Ay orta dünya yakışıklıları.
Sabaha kadar parti.
Hayır. Öğrenci. Önce bir okumayı öğrenin.
Oturduk.
Heh, kesin babam geldi. Ne yapacak?
Gelsin gelsin.
Kızlar, uyudunuz mu?
Ha uyuyorduk ya. Hatta kapıyı da rüyamızda açtık.
Ha, o zaman en güzel rüyanızı görmeye hazır olun. Tatam! Sürpriz!
Nereden çıktınız siz?
Yavaş, yavaş, yavaş.
Elf gözlüm, sizin ne işiniz var burada?
Aşkım siz hani köye dönecektiniz. Ne oldu? Niye geldiniz?
Ya yok ya biz onu halamlara öyle söyledik.
Hmm.
Ya biz sizi öyle bırakır mıyız minnakım?
Bak yalana bak. Ula bunların hepsi Karacaz'dan korkmuş ya. Kaçarlarken gördüm. Hele bu Osman'ın ayağına ne oldu anlamadım ki. Oğlum kırıldı mı ayağı, ne oldu?
Aşkım iyi misin? Gel. Gel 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 gel. Otur şöyle bir. Otur. Ay.
Sandalye verir misin?
Yok yok tamam ya. İyi, iyi tamam.
Bu, bu koku ne ya? Böyle çok güzel bir şey kokuyor.
Ha, ben kumpir yapmıştım. Oturun size de getireyim.
Oo. <laughs> İyi olur ha.
Ah.
Ben hemen yedireyim sana.
Bana keser misin?
Al tamam Emin, al al al.
Ah.
Ee, siz geldiniz de nerede kalacaksınız?
Oo, benim burada kaldığım çok güzel bir otel var. Hem de tam pansiyon. Samanlık Otel.
Yok ya oğlum saçmalama, ben hayatta kalmam orada.
Ah, o samanlık değerini bilene güzel. Kullanmayı bilene cennet bahçesidir.
Vallahi benim cennet bahçem ahanla tam burası. Ben buraya böyle kıvrılır yatarım. <laughs>
Yatamazsın.
Dert! Sakın ha, sakın söylemeyin.
Ben biliyordum böyle kızlarımın kokusunu takip ederek onları bulacağınızı. Yer mi lan Karadeniz çocuğu? Şimdi gençler, ondan geriye doğru sayacağım. Avans gibi düşünün çünkü ben duran hedeflere vurmaktan hoşlanmıyorum.
O ne demek ya şimdi?
On, dokuz.
Abi yalnız şöyle bir elliden altmıştan falan başlasan da ben sakatlandım da biraz zamanım olsun.
Sekiz, yedi.
Aa durmuyor da ya. Bunun kapama tuşu neyini bir şey falan yok mu bu adamın?
Altı, beş.
Kırmızı kabloyu mu kesti?
Ula aval aval bakacağınıza kalksanıza. Adam sıfıra gelince patlayacak. Ömrünüze beş saniye gitti şu an.
Ya oğlum bacağım sakat anlamıyorum ben. Nasıl kaçayım ya ben?
Dört, üç. Poyraz'cığım sendeki bu rahatlık nereden geliyor?
<laughs> Nereden gelecek? E, aileden sayılırım ya ben. Hatırlatayım en sevdiğin kayınçon.
Poyraz sen benim hiçbir şeyimsin. İki, bir ve...
Osman! Gel! Gel Osman! Sırtıma gel! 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 Koş! Koş Osman! Osman geliyor!
Sır.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ula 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 ula! Abla! Hey, ne oluyor lan? Evi başımıza yıkacaklar.
Abla!
Ne oluyor lan?
Abla kurtar abla!
Ne olmuş Yıldız?
Abla, abi bak Kuzey abi geliyor gebertecek bizi, ne olur yardım edin.
Bağırmayın, ben de bir şey zannettim. Yatıp uyuyacağız. Çık git vallahi vururum ayağıma çık.
Ya Yıldız abla gözünü seveyim hadi ne olur ya.
Ay bu ne gürültü ya Sefer. O çocuk dekmükledi korkudan.
Ulan uyandı çocuk. Bağırmayın şurada ya. Beni delirtmeyin. Vallahi evcilerim hepinizi. Yürü yavrum.
Gece gece ne yaptınız da delirttiniz acaba yine o kuzu?
Vallahi hiçbir şey yapmadık ya. Masumuz biz Yıldız abla. Ya adamın en büyük hobisi bizi söküp söküp takmak oldu ya.
Lan!
Lan geliyor!
Gel lan buraya!
E, tamam ula bağırmayın ha, merak etmeyin. Ben buradayken size hiçbir şey yapamaz. Girin içeri, girin haydi.
Gir, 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 yürü. Hangi kemiğinizden başlayayım lan? Gel lan buraya!
Ey Kuzey öküzü. Aa burayı ahır mı sandın da böyle destursuz girmeye çalışıyorsun? Az biraz ağır ol.
Ey kırmızı kafalı keçi! Bayağı güzel oldu yaylaya gelişimiz. Bayağı alıştık. Güzel oldu, yayla bize yaradı mavişim. Tıpkı eski günlerdeki gibi resmen nostalji.
Bana bak Kuzey. Gece gece benim kanı beynime sıçratma. Yatacağım uyuyacağım. Haydi bas git.
Anladım mavişim. Sen haşin olayım istiyorsun. Olurum. Bana bak. Elinin hamuruyla benim işime karışma. O dingilleri almadan şuradan şuraya gitmem. Anladın mı beni? Çıkal.
Asıl sen çıkıl ula. Aa sen hele bu çocuklara bir elini sür. Bak ben sana neler ediyorum.
Elimle dokunmazsam ayağımla döverim. Ayağımla dövmezsem kafamla döverim. Ama illaki döverim mavişim. Sen müsterih ol.
Ula sen ne istiyorsun abi bu küçücük çocuklardan? Bir kendine bak, bir de çocuklara bak. Boyundan posun olursan bari.
Küçücük mü? Ya mavişim bunlar eşek kadar adam. Hem de gece gece kızlarımın yanına sızacak kadar eşek kadarlar.
Tamam. Tamam ula tamam. Sen ha evine git. Ben onların kulaklarını çekerim. Sen merak etme tamam. Haydi evine git sen ha. Tamam yeter.
Tamam mavişim sen nasıl istersen.
Ee. Ne oldu?
Uçan fil değil mi şu?
Ne? Kuzey!
Sesiniz mi lan hangi kemiğinizi kıracağınız? Ana.
Öy! Dingo'nun ağrı mı lan bu la? Hey!
Öncelikle iyi akşamlar Yaşar babacığım. Bunlar ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptı?
Benim kızlarımın evine izinsiz girdiler.
Öyle mi? Sen de benim kızımın evine izinsiz girdin.
Ha? İş içe mi sıkıştın Kuzey Efendi? Bakalım şimdi ne yapacaksın ha?
Cevap verme lan!
Baba.
Kuzey oğlum gece gece dat kaçırma. Ee, hadi çocuklar özür dileyin Kuzey'den, o da evine gitsin. Haydi haydi.
Hanife anam, fedakar anam. Öyle küçücük bir özürle kurtulamazlar. Ben bu küçük başmalları alacağım. Böyle laps diye damgamı vuracağım üstlerine. Baba.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi benim akrabalarıma mal mı dedin?
Akrabalarınız mı?
He?
Pardon da Yaşar babacığım, bu yanınızdaki baby face bırakın akrabayı ordulu bile değil.
Ah, öyle mi? Öyle mi lan? Heh, al bunu o zaman.
Ne?
Al yürü.
Ömer. Gel bakalım baby face, sen beni dışarıda bekle. Bir de bir. E, Yaşar babacığım, en azından şu dingillerden birini alsaydım.
Lan?
Size diyor.
Sizi bu mal değneğine vereyim mi lan? Ha, vereyim mi? Hmm. Avucunu yalarsın mal değneği, avucunu. Ha.
Siz Yaşar babaya dua edin. Ama ensenizdeyim. Geri geleceğim.
İyi akşamlar Yaşar babacığım.
Bana buba deme. Bana buba deme.
Emredersiniz babacığım. Pampa. Elim sende.
Sen karışma.
Yok sıcak oldu.
Karışma dedim. Sefer.
Oo, oo. Ay baba pardon.
Evet.
Ee, bu Pampam için bu. Aa, bu da pampam için. Bu da benim için. Oh, oh, oh. Baba ne yap çocuklar?
Oh. Niyeydi bu şimdi, niyeydi ya?
Sus lan! Niye diyor hala? Ben mi vurdum? Benim elim mi bu? Pampamın eli, pampam vurdu. Ben mi vurdum?
Çenem kırıldı ya.
Gel lan bana ya! Kaburgaların kırılmadığına şükret lan. Hayret bir şey, teşekkür edeceğim ya. Çene ya diyor bana. Lan hayatınızı kurtardım senin baba. Çocuğumun yanında, kızımın, oğlumun yanında. Şunların yanında bak tokat nedir ya tokat? Haydi bir saniye şu an iyi değilim.
Osman, haydi. Kalkın doğru köye, haydi. Kalkın. Bana bakın. Feridelerin yanında bundan sonra ben görürsem ben yapıştırırım tokadı, anladınız mı? Haydi çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Ee, haydi Allah rahatlık versin. Hazır olun ha. Sabah yoga yapacağız.
Yoga ne kız?
Ee, ruhun bedenin gıdası.
Ha. Pancar çorbası gibi bir şey yani.
Ee, bir nevi.
Boğaz kaçsın.
Ha, gel hadi. Hadi Allah rahatlık versin.